İğnenin seramikte dansı. Sigrafitto. Sigrafitto sergisi Kütahya İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü Resim Galerisi'nde açıldı. Sergiyi Kütahyalı sanatçı Metin Tuncay açtı. Başka illerde sanatçıya ve sergilere daha fazla önem verildiğini, Kütahya'da ise tam tersi olduğunu söyleyen Sigrafitto sanatçısı Metin Tuncay açıklamasında şunları kaydetti.
Bu hafta Kütüphaneler Haftası nedeniyle e, Sigrafito sergimizi açtık. Serginin adı e, Sanat Deryasında Bir Damla. otuz beş eserle katılıyoruz. E, sergi muhtelif konuları kapsıyor. Yani portreden manzaraya kadar, gravürden e, her türlü resmi yapabildiğimizi göstermek için, evet, henüz tanınmamış bir sanat olduğu için biz bu sanatı, yani bu resimleri iğneyle yapıyoruz. Yani şu şekilde anlatayım. Seramik veya graniti e, siyah sır üstü boya, boya püskürterek yapıyoruz. Ondan sonra yapmak istediğimiz resmi kalemle çiziyoruz dış hatlarını. Ondan sonra iğne takılmış kalemlerle, yani şunun gibi ucunda iğne olan ve çelik uçlu kalemlerle noktalama ve tarama teknikleri kullanarak yapıyoruz. Yani başka illerde il, il olarak Eskişehir'de ve İstanbul'da açmıştık. İstanbul'daki ve Eskişehir'deki ilgi çok daha fazla. Evet, sanatçısı çok ama sanata ilgisi yok Kütahya'nın maalesef.